Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Başla.
Bugün karşımda yine Umut var. Çekil lan.
Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi.
Karşımdaki Umut.
Zaten arkadaşlar e, biz Berkay'la e, bütün neredeyse bütün serilerde birlikte olacağız. Çok da oyuncu bir tane server açıp da sürekli bir tane böyle şeyde de oynayabiliriz. Her neyse. Biz oyunumuza bakalım.
Her neyse geçelim.
Sen, son otuz saniye şu anda.
Kit seçtin mi Umut? Kit.
Aa, seçmedim.
Ares seç. Şu an, son anda aklıma geldi.
Valla söylemeseydin gidiyordum.
Ben de seçimi unutmuşum, son anda aklıma geldi.
Oğlum bir tanesini öldürürdük alırdık hemen.
Yok lan, sandıklardan zaten bir tane server vardı. Kit seçmedim halde sana item veriyordum.
altı, beş, dört. Berkay başladı.
Aşağıda bekleyeceğiz, tamam mı? Aşağıdan ayrılma. Seni bulacağım ben. What the fuck is this? That? Neden önce ben atlıyorum hep? Allah! Umut.
Gökten olan vurma.
Ne ne ne?
Yok yok bir şey yok.
Şuralara oyuncak.
Neredesin abi?
Lan örümcek ağı aldım, bir bokuma yaramadı.
Acayip derecede kastı. O he düzeldi.
Neredesin Umut? Seni arıyorum şu an.
Sen neredesin lan?
Ee, o e, ortadayım şu an, zıplıyorum.
Gördüm. Dur. Hey, bak bak.
Gel. Gel. Umut arkandayım, gel.
Hadi.
Şuraya gideceğiz. Buraya seçtim.
Lan örümcek ağlarını neden atıyor?
Onlar yere koyulmuyor.
Ne? Lan neredesin?
Yere koyulmuyor. Umut gittim dümdüz işte ya. Nereye gittin?
Baba girdi yani.
Baga değil, lag oldu.
Ay işte karıştırdım.
Şuradan tırmanalım bir. Aa, sandık varmış lan.
Tam şu anda. Sandığı ben de gördüm.
Keşke şeye gitseydik lan. Taş kule var ya orada.
Neredesin sen? Olduğun yerde duruyor musun sen ya?
Sudan yere çıktım. Sudan yere yükseğe çıktım ya. Su var ya, akan su oradan.
Berkay bir dakika, Berkay bir dakika bekle. Şu anda acayip derecede laglar giriyor bana. Olduğun yerde bekle. O kesin oraya gel.
Sudan yukarı çık. Sudan yukarı çık. Sudan yukarıdayım ben.
Ya abi acayip derecede şey lag oldu.
Aşağıdaki kim lan?
Eriş geldim.
Toprağın altında bir çocuk var. Onu gidip keselim.
Lan. Heh.
Adama bak, aşağıda ne yapıyor? Umut aşağıda adam var, gel.
Berkay bir dakika neredesin?
Aşağıda.
Nereden aşağıda lan? Kaybettim bak seni. He gördüm.
Alev alev yanıyorum. Umut aşağı atlayacağım ve o çocuğun ağzına sıçacağım, bekle.
Çekil.
Sakın gelme Umut, sakın gelme. Bekle Umut ya, ne yapıyorsun ya? Lag giriyor arada sırada. Zaten.
Bura.
Bekle.
Kanka şunlar mı daha iyi yoksa bu mu daha iyi?
Ya şey daha iyi lan. Bunu atıyorum ben gereksiz. Alevli şeyim var benim artık. Bu yayı atabilirim.
Şu an ilk hedef ben olurum. Ve aa, arkada adam var.
O, oha.
Umut gel arkan.
Berkay bir dakika şu ironları götürüyoruz abi.
Hayır ya Umut, kırmak için uğraşamam. Gel şurada adam var.
Full iron oluruz bak düşünsene.
Umut git ya. Allah git. Gitme oraya, gitme, sakın gitme. Gitme diyorum, çocuk hala oraya gidiyor ya.
Mal arkandayım.
Allahu Ekber.
Allah ekber. Kesti değil mi o?
Evet be hoştu.
Peki. Lan geldi. Adam geldi, adam geldi.
Ağzına tüküreyim. O ne lan öyle?
Öldürdü.
O bana vuramıyor şu an.
Öldürdün mü sen?
Bana vuramıyor. Evet arkadaşlar. Bok yoluna gittiğimizi söyleyebiliriz. O neden öyleydi?
Yani kesin.
Ya hile kullanıyordu ya da öyle bir şeydi. Umut kapanış sende.
Ee, arkadaşlar bir Hunger Games daha videosunun sonuna geldik. Bu altıncı videomuzdu değil mi Berkay?
Hayır beş.
Beşinci videomuzdu.
Ya beşti ya altıydı.
Ee,
Sen kafamı karıştırıyorsun. beşti beşti.
eğer beğendiyseniz lütfen abone olun. Ee, ondan sonra e, iyi oyunlar, iyi seyir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sefer biraz konuşamadım. Özür dilerim bu nedenle.
Bitti mi Umut konuşma.
Evet Berkay. Görüşürüz.
Eğlenceniz bol olsun. Görüşürüz.